Davalı Mine Zorlu, davacı Somer Korman, bebeğinizin velayeti hakkında aranızda konuşup anlaştığınızı, sizin ortak çocuğunuz üzerindeki haklarınızdan vazgeçip babası Somer Korman'a devrettiğinizi söyleyerek aile mahkememize başvurmuş. Aranızda böyle bir anlaşma oldu mu? Çocuğunuzun velayetinin tamamen babaya verilmesini istiyor musunuz?
Hayır. İstemiyorum.
Ne demek hayır ya?
Sessizlik.
Somer Bey lütfen.
Somer Bey'le aramda bahsettiğiniz gibi bir anlaşma olmadı hakim bey.
Mine! Ya yalan söylüyor hakim bey.
Lütfen yerinize oturun. Mine Hanım, bu durumda ortak çocuğunuzun velayetinden vazgeçmiyorsunuz.
Mümkün mü böyle bir şey hakim bey? Bir anne çocuğundan nasıl vazgeçebilir? Kiraz daha iki aylık. Onun bana ihtiyacı var. Kormanlar çok güçlü oldukları için istedikleri her şeyi yapabileceklerini sanıyorlar. Onların karşısında ben kimim ki? Ben güçsüzüm, zayıfım. Benim sizden, adaletten başka kimsem yok. Hakim Bey, size yalvarırım. Yalvarırım kızımı benden koparmayın.
Karar. Taraflar dinlendi. Somer Korman'dan olma, Mine Zorlu'dan doğma, Kiraz Korman'ın velayetinin, bebeğin anneye muhtaçlığı da göz önünde bulundurularak annesi Mine Zorlu'da kalmasına karar verildi. Baba Somer Korman bugünden itibaren söz konusu bebek Kiraz Korman'ı annesi Mine Zorlu'ya teslim edecektir.
Hah. Alo Somer.
Türkan,
Mine sözünde durmadı değil mi?
sen haklıydın. Ben hata ettim ki. Ona inanmakta, güvenmekte hata ettim ben.
Tamam. Tamam, üzme kendini. Henüz bir şey bitmiş değil.
Bitti Türkan, bitti. Alacak Kiraz'ı. Bir daha kızımı göremeyeceğim.
Göreceksin Somer. Öyle şey olur mu? Sen onun babasısın. Ayıramaz kimse sizi. Bir şekilde bir yol bulunur. Gün doğmadan neler doğar.
Benim o kadar vaktim yok Türkan. Beşte alacaklar Kiraz'ı. Yok. Yok, yapamam. Ben o manyağın eline teslim edemem kızımı.
Ne yapacaksın ki? Somer.
Alo?
Ayla.
Buyurun Somer Bey.
Hazırlan. Kiraz'ı da hazırla. Yanına birkaç gün yetecek kadar kıyafet al, tamam mı?
Ne?
Selçuk geliyor beş dakikayı sizi almaya. Kimseye de bir şey söyleme.
Tamam Somer Bey.
Ayla. Ayla. Kiraz. Ayla. Kiraz. Kiraz.
Getirmeyecek çocuğu. Polise gidelim.
Biraz daha bekleyelim Mine Hanım. Yasal süreyi dolduralım.
Ah, Somer? E, Türkan nerede? Ay benim güzelim. Sen beni ziyarete mi geldin? Büyüdün ziyarete mi geldin beni ha?
Hala yardımına ihtiyacım var.
Aa, nedir, ne oldu?
Ayla ile Kiraz bir iki saatliğine sende kalabilir mi? Hiç değilse ben onlara bir yer ayarlayana kadar.
E, tabii tabii. E, bir sıkıntı mı var, bir sorun mu var?
Şimdi anlatamam. Gitmem gerekiyor. Dönünce konuşuruz ama sizden ricam lütfen kimseye söylemeyin, olur mu? Hadi Ayla geç sen de.
Ha, geç, geç bakalım.
Hala?
E, Türkan yavrucuğum neredesin sen?
Evdeyim hala.
Ha, e, Somer geldi. Bebekle Ayla'yı da getirmiş. E, sonra da çıktı gitti, kimseye de haber verme dedi. Ne oluyor, bir şey mi var?
Somer sana kirazı mı bıraktı?
Evet, Kiraz burada. Yani bir acelesi var gibiydi Somer'in. Bana bir şey sormayın falan dedim. Ayla'ya da bir şey soramıyorum. Çocuk korkusundan konuşmuyor bile.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.